Orijinal koyuyoruz.
Ve çok ayrıntılısınız yani.
Ya işte oradaki parantezleri, bir de o parantezlerin arasını biz neler, ne ustalıklar yaparak dıştan gelende parantez içine girince, girdikten sonra çıkışta L ise L ile gitsin, La ise La ile gitsin.
Yani şöyle göstereyim.
D ise D ile, D ise o çok zor oluyor. Çünkü oraya öyle bir kelime bulacaksın ki ileriyi geriyi isterse bold olan metni okusun, isterse parantezli okusun, nokta virgül ahenk bozulmasın, ne oluyor denmesin. Çünkü bu parantez kesiyor. Ama o kesintiyi de orada çok kafa patlattık. Ondan sonraki esas mesele bu kadar tefsire bakarak orada zaruri olan, yani çünkü Kur'an-ı Kerim çok vecizdir, mucezdir, muhtasardır. Yani Kur'an-ı Kerim şimdi bu 6600 küsur ayet diyoruz. 6000 küsur hatta işte orada.
Nasıl bu kadar, hemen araya birkaç soruyla girmek istiyorum. Nasıl böyle veciz olabilmiş? Nasıl böyle bir armonisi olabilmiş?
İşte o şimdi vahiyden dolayı zaten Kur'an-ı Kerim'in indirildiği dönem edebiyat dönemi. Arap edebiyatının zirve olduğu dönem. Şimdi peygamberlere mucizeler verilirken döneminde üstün olan teknik, teknoloji neyse onu yenmesi lazım. Onu bastıracak ki halk orada gördüğünün bir üstünü görsün. Bundan dolayı Musa Aleyhisselam zamanında sihir zirvede. O, efendim büyücüler ortalığı ayağa kaldırıyor, dünyayı döndürüyor zannediyorsun. Yani göz boğacılık şudur budur. Şabeze deniyor Arapçada. Onun için Musa Aleyhisselam peygamber asla sihirbaz değil haşa. Fakat Allah Teala ona işte asa bir değnek ver, elindeki sopası. Şimdi onu bir deneme yapmış onu zaten ta Firavun'a göndermeden. Onu da haber elindeki at diyor elini diyor işte ayet bunlar hepsi. Asanı bırak diyor. Elka asak diyor. O da asasını atıyor. Bırakınca o ejderha oluyor. Öyle bir ejderha oluyor ki Musa Aleyhisselam kendi korkuyor. Nasıl korkmasın? İlk görüyor böyle bir şey. Korkunca işte Kur'an-ı Kerim'de işte la tehaf ya Musa korkma diyor ona. Mesela feevcese fî nefsi khîfete Musa. Musa içinde bir korku gizledi diyor. İşte onları da söylüyor. Çünkü peygamber de olsa bir beşerdir. Yok diyor. Sen şimdi onu diyor geri al bakayım diyor. Şimdi ona ilk bir tatbikatı yaptırıyor. Oradan o elini tekrar ya o şimdi ejderha bu yani buna el uzatıyorsun. Senin tümünü içine yutar. Ama işte Allah'ın emri o da peygamber vahiyi o aldığı için destekli. Bir daha elini tutarken değerken değneğe dönüşüyor. Bunu Kur'an açıklıyor. Şimdi bizim işte ilahiyatçılarla birçok ayrıldığımız nokta bu. Bu gibi ayetlerin metni bu olduğu halde milletin aklı bunu anlamaz diye güya milleti İslam'a ısındırmak. Onlara da ben kötü niyetli demiyorum ama çok kötü bir iş yapıyorlar tabii. İyi niyetle de olsa kötü, kötü iş yapıyorlar. Bu sefer bu mucizeleri şeye çeviriyorlar.
Yani temsili. Ya şimdi Okan Bey bir temsil yapabilir, tiyatro yapabilir ama şimdi Allah Kur'an'da bir tiyatroyu nakletmez yani. Şimdi bunu yaptı, bizim mücadelemizin çoğu buradan çıkıyor. Mucizelere inkar. Şimdi oradaki o mucizede Musa Aleyhisselam alırken elini yine asaya dönüşüyor. Sonra geliyor Firavun'a işte. Firavun'a dayanıyor kapısına. Halbuki Firavun büyütmüş onu 30 yaşına kadar. Firavun sarayında büyüdü. Ondan sonra 10 sene işte Medyen'e gitti. Şuayb Aleyhisselam kızıyla evlendi falan geldi. Orada da bir Kıptı'nın ölümüne sebep olmuştu evvelce. Ondan dolayı aranıyor yani. Aranma çıkmış. Geliyor, sen eski Musa değil misin ya? Bizim bir adamımızı öldürdün, kaçtın. Ben seni koynumda büyüttüm, kucağımda büyüttüm. Vay şöyle hain main falan. Ona böyle bir çıkışlar yapıyor falan. O da diyor ki ben diyor sana bir diyor mucize gösterirsem diyor. Yine böyle konuşur musun diyor. Ve de ben seni işte Allah'a davet ediyorum. Allah kimdir ya? İşte göklerin Rabbi, yerlerin Rabbi. Ben diyor kendimden başka tanımıyordum bugüne kadar. Nereden çıkartıyorsun falan. Doğunun Rabbi, batının Rabbi işte ayetlerde anlatıyor, anlatıyor. Tabii biraz inanması da geliyor. Fakat o veziri Haman onu biraz zorluyor, şey diyor falan. Ya sen şimdi bu kadar Rablik yaptın, şimdi köle, kulluk mu yapacaksın Allah'a falan. Statünü bozma falan. O arada yeniden bir gazlanıyor. Diyor ki sen işte efendim ne göstereceksin diyor. O da orada asayı bırakıyor. Tatbikat yaptı zaten. Asayı bıraktığı anda şimdi onu Allah yapıyor. Musa Aleyhisselam yaratamaz kimse bir şey. Asayı bırakır bırakmaz ağzını açıyor. Koca ejderha o sarayını yutacak Firavun'un. Firavun da çok korkuyor. Bir abdest kaçırıyor. Benim de aman aman diyor. Tamam diyor, geri çek diyor. Şimdi koca Firavun onu öldüremediyse, o Beni İsrail'i Mısır'dan kalkıp tak oradan denize aşırıp götürecek kadar zamanda bir Firavun bir mucize olmasa, bir ezici güç olmasa, bir kahir kuvvet olmasa mantıklı mı yani? Senelerce de Musa Aleyhisselam ondan sonra abisi Harun Aleyhisselam'la kalıyor orada. Yaşatır mı yani? Yaşatır mı? Bu demek ki aciz kalıyor. Bunu aciz bırakacak ne koca Firavun'un imkanlarını? O da mucize oluyor. O asa mucize. Şimdi ondan sonra diyor ki ben seninle baş edemiyorum. Ben o zaman büyücüleri toplayayım diyor. Var mısın diyor. Varım diyor. Bütün dellal çıkartıyor. İskenderiye, bütün Mısır'ın her tarafına 70 bin sahir büyücü toplanıyor. Bu Kur'an'ın beyanı tabii 70 bin olarak Kur'an'da her şey geçmiyor. Ama sahirler fecüme'at seharat diyor. Sahirler cem oldu diyor. Limikatiyemin malum belli bir günde diyor. Bir vadi dolusu malzeme getirmişler. Urganlar, halatlar, civalamışlar, şey etmişler. Öyle bir şey ki yani vadiye bıraktıkları zaman tam kuşluk vakti, Kur'an'da duha da geçiyor, vakti de geçiyor. Yani bütün izleyiciler dünya dolmuş oraya. Firavun da bak diyor galip gelirseniz diyor şöyle mükafat benim. En yakın, en son siz, en evvel siz gireceksiniz huzuruma, en son siz çıkacaksınız. Şeref bakımından mukarreb olacaksınız diyor. Onlar da diyorlar tamam. Fakat şimdi büyücüler diyorlar ki geceden şimdi hazırlanıyorlar. Herkes malzemesini hazırlıyor. Musa Aleyhisselam da orada vadide yatıyor. Gece falan. Ya diyorlar biz diyorlar bunu bir görsek hasmımızı hiç görmedik. Bir diyorlar bize uzaktan uzak bir gösterin biz kime karşı çıkıyoruz.
Tamam diyorlar işte siz diyorlar 70 bin büyücü her yere hareket edemez. 10 tane ileri gelen seçiyorlar, getiriyorlar. Yatıyor. Asa da başında nöbet bekliyor. Şimdi bu sefer sahirler aralarında konuşuyorlar. Biz bu işi kotaramayız. Çünkü büyücünün sihri uyuyunca bozulur. Bu uyurken başında bekliyor. Biz buna galip gelemeyeceğiz ama Firavun'a da yakın olmak gibi de bir mertebe var. Bir deneyelim şansımızı. Ama tersini düşünmüyorlar asılacaklarını. Tersini düşünmüyorlar. Hep önce getiriyi düşünüyorlar. İnsanlar neyi götürür onu düşünmesi lazım. Orada anlıyorlar işi ama ne yapalım? Çıktık bir defa bu yola diyorlar. Şimdi 70 diyorlar siz mi önce atın, biz mi hünerimizi önce gösterelim, siz mi hünerinizi önce gösterin? Musa Aleyhisselam gâle bel elku diyor. Siz buyurun diyor. Bunlar bir atıyorlar, 70 bin büyücü hünerlerini attığı zaman vadi dolusu, yani şimdiki tırlar dolu malzeme diyelim. Bütün böyle yılan ejderha suretinde efendim yürüyorlar, geziyorlar, ona buna saldıracak gibi millet korkuyor işte. Musa Aleyhisselam da diyor ki ya ben diyor şimdi bu kadar büyücünün malzemesi bir vadi dolu. Ben bunlara karşı bir asa var elinde. O malzeme de yok. Onlar da bakıyorlar, bir şeysi de yok malzemesi. Ondan sonra Allah Teala buyuruyor, sen at bakalım. İnneke entel âlâ. En üstün sen olacaksın. At. Şimdi bu vahiy müessesesi. Şimdi bu bir iman meselesi. Adam şimdi zaten Allah'a inanmıyorsa, vahye inanmıyorsa, peygamberlik, nübüvvet müessesesine inanmıyorsa, ben şimdi ona Kur'an'daki bir şeyi inandırmak zorunda değilim. Başta amentüden geleceğiz. Zaten böyle bir Allah var mı?
Fakat maşallah Sayın Hocam.
Bu Allah'ın her şeye gücü yeter mi? Ben şimdi sana, sen şimdi Allah'a inanmıyorsan konu kapanmıştır. Ben sana o zaman bu kainatın, evrenin yaratılışından Allah'ın varlığını ispata başlarım. Şimdi sana Musa Aleyhisselam'ın mucizesini anlatırsam çok fuzuli bir şey olur.
Fakat ama bir şey söyleyeyim, hakikaten hipnotize ediyorsun.